Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, yılın son gününe yakın yine kuyruğumuz bir dolunaya değiyor. Bir e, yükselen oğlak olarak hakikaten bu sefer ilişkiler alanında ne gibi bir gol yiyebilirim diye haritayı incelediğimde aslında bir de baktım o kadar da fena bir dolunay değil açıkçası, şükür ki. E, çünkü dolunaya Uranüs e, olumlu bir açı yapıyor. Dolayısıyla hepimiz günlük hayatımızda, ev işlerinde, ev hayatında, aileyle, evle ilgili konularda daha fazla isteklerimizi gerçekleştirebilecek bir zamandayız. Konfora doğru yeniliklerle ilerleyebileceğimiz pozitif bir enerji bu. Ayrıca gazı kaçmış ilişkilere biraz daha duygu katabilir ve yeni ilişkilere de yelken açılabilecek bir zamana işaret ediyor. Daha candan, duygu dolu, sevgi dolu olmamız mümkün. Annelik, babalık, ebeveynlerimizle kurduğumuz ilişkiler, onların iyiliğiyle ve sağlığıyla ilgilenmek için bu dolunay bize enerji yükleyecek. Dolunaya aynı zamanda Alhena sabit yıldızı eşlik ediyor. Bu oldukça aslında pozitif bir e, yıldız. Hakikaten zenginleşmeyi, gelişmeyi, iyiliğe, sağlığa doğru gitmeyi, e, yaratıcılığı anlatıyor. Biraz belki ayaklarımıza, bileklerimize e, daha dikkat edebiliriz. İlişkilerde becerikli olacağız, ikna etmeyi bileceğiz. Çünkü güneşin yanında Merkür de duruyor. İşle ilgili pazarlıklar, sözleşmeler, satış pazarlama işleri, hesap kitaplarla ilgili konularda daha rahatlıkla ilerleyebileceğiz. Bu yıldız sağlık konularında oldukça iyidir. Zenginlik ve ferahlık getirir. Dolayısıyla ister bir ilişkinin iyileşmesi, sağlığın iyileşmesi veya maddi durumun iyileşmesi bir konuda, bir koşulda daha fazla konfora ulaşmamız için bize yardımcı olacak. Artistik ve yaratıcı işleri olan arkadaşlar için bu dolunay bizi ilham kanalına bağlayabilecek bir önem taşıyor. Dolunayın içerisinde tek karşıt açı önemli olabilecek Neptün ile Vesta arasındaki karşıtlık. Vesta Başak Burcu'nda ve oldukça mükemmeliyetçi, detaycı, daha kontrol eder, etmek isteyen bir tarafımız olduğuna işaret ediyor ama Neptün'de bir tarafımız bu kadar verimli, çalışkan, detaylara dikkat ederken diğer tarafı da daha hayalci, daha kolaya kaçmak isteyen kaçışları olabilecek bir enerjide. Zaten dolunay her zaman bildiğiniz gibi bir karar zamanıdır. Duygularla düşüncelerin ikilemde kaldığı, önümüze o dolunayın ışığıyla bilinçaltımızda veya ruhumuzda, duygularımızda ne varsa su yüzüne çıkacağı ve bu çıkan duyguların daha Oğlağın sembolize ettiği ayakları yere sağlam basar, ciddi ve somut adımlarla ele alınması gerekliliğine işaret ediyor. İş ve e, aile konularında hakikaten bu dönem içerisinde daha fazla odaklıyız, e, çalışıyoruz ve e, bir arada ilişkilerde daha fazla candanlıkla, sevgiyle, duygu yüküyle birbirimize e, davranma şansımız var. Şimdi diğer videoda burçlarla ilgili kısa kısa dolunay nasıl geçecek bahsedeceğim. Görüşmek üzere.